Ah, ah Hülya. Hülya olayı çözdüm. Ee, hemen belediyenin önünde buluşalım. Ee, gazeteci çocuğu kimin niçin öldürdüğünü biliyorum. Hemen hemen hemen. Evet gidiyorum.
Hah. Yusuf'u okuldan aldım. Ne oldu?
Ee, her şey gözümün önündeymiş işte burada birinci sayfada.
Ne, loto mu?
Evet loto yani bütün olan biten her şey o on milyon yüzündenmiş. Şey affedersiniz nikah salonu ne tarafta acaba?
Koridoru takip edin, ileride sağda göreceksiniz.
Tamam teşekkürler.
Ne nikah salonu ya?
Ee, bu numaralar tanıdık geliyor mu sana?
Ha, hayır da biraz yavaş.
Ee, biraz düşününce bu numaraları nerede duyduğumu anımsadım. Hemen Ahmet'i aradım. Ahmet kazanan numaraları tek tek okudu. Cinayetten hemen sonrasında Hayri bana gelmişti. Olan biteni öğrenmek için. Ahmet'e ifade verirken kaldığı evlerin numaralarını tek tek yazdırmıştı.
Tam tamına yedi aydır burada oturuyorum. Ee, Kamelya Sokak on yedi numarada. Ee, ondan önce Açelya Sokak otuz dört numarada kalıyordum. Yani çok fazla e, oturmadım orada. Ee, hemen sonrasında e, Deli Kız Caddesi yirmi altı numara. Hiç unutmam yirmi altı. Hemen iki arka sokağa taşındım. Tarçın Çıkmazı dokuz numara. Çıktım Menekşe Sokak altı numaraya. Sonra bir stüdyo daire buldum. Ee, Salkım Sokak yirmi iki numaraya taşındım.
Hayri perşembe günkü lotoyu kazanmıştı bak. altı, dokuz, on yedi, yirmi iki, yirmi altı, otuz dört. Bunlar evlerinin numarası. Yani her hafta aynı numaraları oynuyordu.
Adam on milyon kazandı ve bize çaktırmadı.
Çaktıramazdı çünkü on milyon kazandığını bilmiyordu. Ama Gülten biliyordu.
Bunlar benim daha önce yaşadığım evlerin numaraları. Bu numaraların kesinlikle bana şans getirdiğine inanıyorum. Yani tabii bu arada sırasıyla. Çıkar ya da çıkmaz. Tabii ki o kesinlikle benimle ilgili bir şey değil. Sonuçta şans oyunu. Ama yine de ben bir...
Biliyorum.
Hayri her hafta aynı dükkanda aynı numaralarla loto oynuyordu. Bir süre sonra Gülten ve asıl erkek arkadaşı Ali numaraları ezberlemişlerdi bile.
Ee, kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Hayri'nin yalnız yaşadığını ve kimi kimsesi olmadığını iyi biliyorlardı. Ve akıllarına bir fikir geldi. Ya on milyonu kazandığını öğrenmemişse? Ve bir plan yaptılar. Çekiliş akşamı sonuçlar televizyondan açıklanınca Hayri'nin on milyonu kazandığını anladılar. Muhtemelen her şeyi Gülten planlamıştır.
Neden Gülten?
Ali öldü de ondan.
Oh, inanamıyorum.
Çabucak bir bahane uydurup doğru Hayri'nin evine gitti.
Bunu dükkanda buldum da senindir diye düşündüm.
Ya gözlüğüm burada benim. <laughs> Burada gözlüğüm.
Ay salağım ben ya.
Gülten'in tek yapması gereken şey Hayri'yi birkaç gün oyalamaktı. Telefonunu kapatmış, televizyonun da fişini çekmiş olmalı.
Ya boş ver telefonu.
Ya ver şunu.
Hayır.
Ver diyorum. Ver şunu.
Hayır.
Gülten kazanan numaraları öğrenmesine, hatta biletin ona ait olduğunu hatırlamasına bile izin vermedi.
E o zaman gazeteci çocuğu niye öldürdüler?
Çünkü bana gelen gazetenin Hayri'nin gazetesi olduğunu zannettiler. Sırf gazeteyi öğrenmesin diye e, cinayeti bile göze aldılar. Yani katil adres şaşırdı. Yani bu olayın benimle alakası yoktu.
Anladım da bileti çalsalarmış.
E, marketin güvenlik kamerası vardı. Biletin kesildiği tarihle kamera kayıtları aynıydı. Yani Hayri biletin kendisine ait olduğunu ispatlayabilirdi.
O yüzden böyle apar topar evleniyorlar.
Evet, aynen öyle. Yani Hayri lotoda kazandığını öğrenemeden.
Kartal Belediyesi'nin bana vermiş